Dostlar merhaba. Bugün polikistik overden bahsedelim. Polikistik overle ilgili doğru bilinen bazı yanlışlar var. Bunlardan 10 tanesini bugün özetlemeye çalışacağız. Şimdi polikistik over sendromu ile ilgili birincisi, polikistik over aslında sadece yumurtalıkları değil tüm vücudu etkileyen bir metabolik sendrom haline sebep olabiliyor. Yani dolayısıyla PCOS hastalarda metabolik sendrom, insülin direnci, yağlanma miktarı daha fazla, tüm vücudu etkileyebiliyor. İkinci madde, Hashimoto hastalığı daha sık görülür polikistik overde. Neredeyse normal popülasyona göre 2-3 kat daha fazla Hashimoto hastalığı görüyoruz. Bundan dolayı Hashimoto ile ilgili belirtiler varsa mutlaka polikistik olan hastaların Hashimoto testlerini yapması gerekiyor. 3 numarada sadece kilolu hastalarda polikistik over görülmez. Bir zayıf hastalarda da görülen bir polikistik over sendromu varyantı var. Bunu da unutmayalım. Yani bu hastalar zayıf olmalarına rağmen vücutlarında maalesef metabolik sendrom, insülin direnci ve hormonal değişiklikler görebiliyoruz. Bunu unutmayalım. Şimdi 4. madde doğurganlıkla ilgili. Polikistik overli hastaların tamamında doğurganlık etkilenmez ama doğurganlığı etkileyebilen hastalıkların başında geliyor. Bu anlamda adet sikluslarının düzenli olması bu hastalıkta önemli. Şimdi diğer bir madde kronik stresle polikistik overin bağlantısı var. Kronik strese bağlı artan kortizol hormonu maalesef polikistik overdeki hormonal değişimi de artırabiliyor. Dolayısıyla burada ilaç harici yöntemler devreye giriyor. İşte yoga, meditasyon, dua, hangi yöntem sizi rahatlatıyorsa onu da yapmanız gerekiyor. Diğer bir madde bağırsak sağlığı. Bağırsak sağlığının bozulması maalesef metabolik sendrom ve insülin direncini artırdığı gibi polikistik overi de bozabiliyor. Diğer bir madde polikistik over sendromlu hastalarda D vitamini eksikliği daha fazla görüyoruz. D vitamini eksikliği olunca da inflamasyon artışı ve semptomlarda artış görebiliyoruz. Diğer bir madde polikistik overli hastalar sadece üreme çağında değil, menopoz ve sonraki dönemde de etkilenebiliyor. Özellikle bu çağlarda insülin direnci, diyabet, metabolik sendrom, kalp hastalıklarına daha sık yakalanabiliyor polikistikli hastalar. Dikkat edelim. Yine plastik şişelerdeki BPA maddesi, paketli gıdalar maalesef bunlar polikistik overle ilişkisi var. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında tabii polikistikli overlerde doğum kontrol ilaçlarını adet siklusunu düzenlemek için kullanıyoruz.
Ama bu sadece semptomları kontrol altına almamıza yardımcı oluyor. Genellikle ilaçları kestikten sonra tekrar semptomlar ve şikayetler başlayabiliyor. Burada da beslenme düzenine dikkat etmek, gerekirse bazı takviyeler kullanmak, ilaç harici bunlara da dikkat etmek önemli hale geliyor arkadaşlar. Polikistik over maalesef çok sık gördüğümüz hastalıkların başında geliyor. Dolayısıyla burada az bilinen bazı şeylerden bahsetmiş olduk. Hepinize iyi günler diliyorum.